Şimdi dükkanda iki tane müşteri var. Ee, içeriye müşteri kılığında rolünde giren bir bayan var değil mi? Şu an en son giren.
Evet, şu anda şu anda en son müşterinin şu anda
Ne yapıyor efendim bu? Yani şu an
Telefonu aldı.
cüzdanında telefon cüzdanını aldı.
Cüzdanı mı aldı? Aldı, uzaklaşıyor değil mi?
İçinde yetmiş lira olduğunu söylüyordu müşteri daha sonra.
Ha, koyduruyor üstüne değil mi?
Koltuğuna attı ileride. Şimdi düzeltiyor. Tekrar hiçbir şey olmamış gibi
Uzaklaşıyor.
uzaklaştı. Tekrar müşteri farkına varmadığı için hiçbir şey olmamış gibi içeride dolanıyor.
Bir şey soruyor galiba çalışana.
Çalışana bir şey sordu. Kendisi bir tane kalem aldı. Ee, o esnada onu, bak şimdi girdi müşteri.
evet, şimdi giriyor zaten ekrana.